Görücü usulü dediğimiz şeyle biz yıllarca üniversite yıllarında bilmem ne işte çok biliyorduk hayatı. Hı hı. Dalga geçiyorduk annelerimizle, anneannelerimizle falan. O kadar doğruymuş ki. Neden biliyor musun? Çünkü sen bir insanı ailesi neyse, yani armut ağacının dibine nar düşmeyecek da arkadaşım. Yani armut ağacının dibine armut düşecek. Nar ağacının dibine de nar düşecek. Ailesini tanıdığında sosyal çevrede mesela soruşturulurmuş ya eskiden. Funda'ya talip var. Ahmetoğlu Mehmet'in oğlu atıyorum Hasan.
Hı hı.
Ha, bu Hasan nasıl biliniyor çevrede? Mahallesinde nasıl? İşi, bunlar soruşturulurmuş elbette.
Aslında filtreden geçiyor.
Araştırılırmış. Anası, babası, akrabası, işi gücü nasıl? E çünkü sen bu insanı hayatına aldıktan sonra o neyse, onun hayatı neyse onu yaşayacaksın.
Hı hı.
O yüzden de ben şunu tavsiye ediyorum. Kendi cennetini kurmamış insandan bize fayda yok.
Hı hı.
Yani bir insan mutsuzsa, bitmek bilmeyen problemleri varsa, işini gücünü doğrultamadıysa, başkasına faydası yoksa seninle aşk yaşadı diye birdenbire beyaz atlı prense dönüşmeyecek.
Dönüşmeyecek.
Ve sen onu kurtaramayacaksın.